D bir, D iki, D üç değerleri arasındaki büyüklük ilişkisi hangi seçenekte doğru verilmiştir diyor. Şimdi ben buraya baktığımda işte mıknatısın bir ağırlığı var. Tamam. Ama şurada dikkat ederseniz aynı kutuplar birbirine bakıyor ve D mesafesinde. Örneğin bu mıknatıs, alttaki mıknatıs bunu yukarı doğru dört F kuvvetiyle ittiğini düşünürsek, bir de bunun ağırlığını düşünürsek, mıknatısın ağırlığı dört F artı D bir kadar olacaktır. Neden dört F verdiniz hocam? Burada uzaklığı iki D'ye çıkarttığı için, uzaklığın karesiyle ters orantılı olduğu için diğerlerindeki kuvveti ne yapacağım? F olarak yazacağım. Sonra geldim. Burada D birin değerinin dikkat edersem G eksi dört F olduğunu ne yaptım? Buldum. Şimdi buraya baktım. Aşağı doğru G var. Aynı kutuplar birbirine bakıyor. Fakat bu sefer aradaki mesafe iki D. Uzaklığın karesiyle ters orantılı olduğu için burası F geldi. Ve sen geldin dedin ki F artı D iki neye eşit olacaktır? Mıknatısın ağırlığına. E, D ikinin